hanımların çoğu çalışıyor. Allah yardım etsin. Bekliyoruz bereket gelecek. Ya çoğumuzun babası, dedesi tek başına çalıştı ya. Hamallık yaptı. Çıraklık yaptı. 8-10 tane çocuk büyüttü. Hepsini evlendirdi. Hepsi evlat sahibi oldu. 5 kuruşta borcu yok. Şimdi karı koca çalışıyor millet arkadaşlar. Karı koca. Yetmiyor. Çünkü bereket yok. Muhtarul ahadithun nebeviye kaynak veriyorum size. Orada bir hadis-i şerif gördüm ben. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki hanımını, kızını, gelinini çalıştıran kazancının bereketini bulamayacak kazancının bereketini bulamayacak. Ya o artık Erkekler eve geldiğinde hanım şöyle, o beyim hoş geldin, nasılsın, iyi misin? Diyecek bir hanımı özlüyor. Bir kadında çalışıyor şimdi. iyilik yapıyorlar hanımlar. Zavallı akşama kadar çalışıyor, sabahın köründe gidiyor işe. Akşama kadar çalışıyor, para kazanacak. Akşama gelecek bir de hanımlık yapacak adama. Adam da hanımlık bekliyor. La akşama kadar seni gibi çalıştı o da sen Ne hanımlık bekliyorsun şimdi oldu. O da senin gibi oldu bir ev reisi. Allah rızık kazanmayı, para kazanmayı ona emretmedi ki, sana emretti. Onun rızkını senin rızkının içine koydu. Rakamlara takılmayın. Rakama takılmayın. Bereket dediğimiz rakamla ölçülecek bir şey değil o. Hanımın çocuk dünyaya geliyor. İş yok, güç yok. Emiyor. Maması var, bezi var. He? E onun rızkı e sana ekleniyor. Seninkine konuyor o, Bereketin içinde. Bereketini bulamıyoruz şimdi arkadaşlar. Hep boşluğu millet. Kredi, faiz sıradan bir şey oldu şimdi sırada. Sırada ya. Hanımlarla ihtilat. Oturma, katma, muhabbet. Evde hanımıyla bir tatlı dil, güler yüz yok millette. Evde hanıma gır gır dışarıda efendim iş yerinde çalıştığı hanımlara bir tatlı dil, bir tatlı dil ki göreceksin. Hanım da o erkeğe öyle. Evde kocasını öyle değil. Yalandan telefonda canım, bir tanem dediğine aldanma. Aldanma, aldanma. Yalan. Yalan, yalan. Başkasının yanında öyle. Üç gün sonra bakıyor ki boşanmıştır. Hani canımdı, cicimdi, ne oldu? Bak bizim analarımız... Allah hepimizin anasına babasına rahmet eylesin. Amin. 60 sene, 70 sene o kocayla Yaşadılar. Ömür tükettiler. Vefat etti gitti arkasından hala ağlıyor. Ah o hanım ah. Kocası ölmüşse kocasına öyle. Ne sevgi ne muhabbet. Şimdi evleniyor üç ay sonra hadi bakalım mahkemenin yolunu buluyorlar. Eşya